Her ayağa kalktığınızda beliniz sıkışıyor mu ya da yaşınızın ilerlediğini keskin bir şekilde hatırlatan o his geliyor mu? O sertlik sadece yaşlanma değil, omurganızın derin stabilizatörlerindeki zayıflıktır. Ancak çözüm için ağır antrenmanlara gerek yok. Bu videoda kalıcı güç ve kontrolü yeniden inşa eden 3 basit izometrik tutuş öğreneceksiniz. 60 yaşından sonra omurganızı destekleyen kaslar, özellikle multifidus ve çekirdek stabilizatörler küçülmeye ve zayıflamaya başlar. Yıllarca oturmak kötü duruş ve ağrı korkusu durumu daha da kötüleştirir. Çoğu erkek esneme veya yürüme dener ancak bu sadece sorunu etrafında döndürür. Asıl neden gerginlik değil, belinizin derinlerindeki dengesizliktir. Belinizi yeniden inşa etmek için karmaşık antrenmanlara veya ağır makinelere ihtiyacınız yok. Hareketsizlikten gelen bir kontrole ihtiyacınız var. Bu videoda omurganızın derin stabilizatörlerini yeniden harekete geçirmek, gerginliği gidermek ve güvenebileceğiniz gücü geri getirmek için evde yapabileceğiniz 3 basit izometrik tutuş keşfedeceksiniz. Üçüncü tutuş mu? O, yaşınız ne olursa olsun sırtınızı güçlü tutmak için eğiten Japon esintili bir duruştur. Egzersiz 1. Duvar plank tutuşu. Omurganızı güvenle yeniden uyandıran en basit tutuşla başlayın. Duvar plank tutuşu. Genellikle bileklerinizi veya belinizi zorlayan zemin plankının aksine bu versiyon aynı derin karın kası aktivasyonunu ağrı veya baskı olmadan sağlar. Yıllarca süren sertlik, oturma veya zayıflıktan sonra omurga stabilitesini yeniden inşa etmesi gereken 60 yaş üstü erkekler için mükemmel bir başlangıç noktasıdır. Omurganızı sabit, dik ve ağrısız tutmaktan sorumlu olan derin kaslar olan transvers abdominis, multifidus ve erector spinae'yi hedefler. Nasıl yapılır? Bir duvardan yaklaşık yarım metre uzakta durun ve ön kollarınızı duvara düz bir şekilde dayayın. Dirsekleriniz omuzlarınızın tam altında olsun. Vücudunuz baştan topuklara kadar düz bir çizgi oluşturana kadar ayaklarınızı geri atın. Sanki hafif bir yumruk alacakmış gibi karın kaslarınızı sıkın ve belinizi korumak için kalça kaslarınızı hafifçe sıkın. Başınızı omurganızla aynı hizada, çenenizi hafifçe içeri çekmiş halde tutun ve burnunuzdan yavaşça nefes alın. Bu pozisyonda 30 ila 45 saniye kalın, ardından dinlenin ve iki kez daha tekrarlayın. Hafif bir titreme fark edeceksiniz. Bunlar stabilizatör kaslarınızın uyandığını gösterir. Bununla savaşmayın, nefes alın ve hareketsiz kalın. Bu hareketsizlik sizin antrenman alanınızdır. Sinir sisteminizi baskı altında omurganızı desteklemeye yeniden eğitir, duruşu iyileştirir ve ayağa kalktığınızda veya dönerken ani burkulma veya zorlanma riskini azaltır. Daha zor hale getirmek için küçük bir adım geri atın veya bir topuğunuzu yerden hafifçe kaldırın. Zamanla bu basit duvar plankı vücudunuza gerçek çekirdek kontrolünün neye benzediğini öğretir. İçeriden dışarıya doğru sessiz bir güç. Bunu her gün yapın ve kısa sürede daha dik duracak, daha hafif hissedecek ve daha genç bir erkeğin özgüveniyle hareket edeceksiniz. Egzersiz 2. Kuş köpek tutuşu. Sırada sırtınızı, kalça kaslarınızı ve omuzlarınızı güçlü bir zincir halinde birleştiren klasik bir denge egzersizi olan kuş köpek tutuşu var.
Basit görünse de doğru yapıldığında belinizi günlük zorlanmalardan koruyan derin omurga dayanıklılığı inşa eder. 60 yaş üstü erkekler için bu hareket, çekirdek kaslarınız zayıfladığında azalan denge ve koordinasyon yeteneklerini geri kazandırır. Elleriniz omuzlarınızın altında ve dizleriniz kalçalarınızın altında olacak şekilde dört ayak üzerinde durun. Omurganızı düz tutmak için karın kaslarınızı sıkın, sırtınızda bir bardak suyu dengelediğinizi hayal edin. Sağ kolunuzu yavaşça ileriye ve sol bacağınızı geriye doğru uzatın. Her ikisi de gövdenizle düz bir çizgi oluşturana kadar. Çok yukarı kaldırmayın, yükseklik yerine kontrolü hedefleyin. Bu pozisyonda 20 ila 30 saniye kalın, yavaşça nefes alın ve kalçalarınızı düz tutun. Orta bölümünüzde sabit bir gerginlik hissedeceksiniz. Bu, vücudunuzun omurga boyunca nasıl dengeleyeceğini öğrenmesidir. Taraf değiştirin ve tekrarlayın. Her iki tarafta 2 ila 3 set yapın. Kuş, köpek, multifidus, gluteus maximus ve omurga erektör kaslarını güçlendirir ve onları birlikte çalışmaya eğitir. Bu çapraz desenli aktivasyon güvenli yürüme, ayakta durma ve kaldırma için hayati öneme sahiptir. Ayrıca vücudunuzun sağ ve sol yarılarını yeniden bağlayarak dengeyi geliştirir. Bu, yaşla birlikte doğal olarak azalan bir yetenektir. Tam uzatma zor geliyorsa sadece kolunuzu veya bacağınızı kaldırarak başlayın. İlerledikçe her ikisini de ekleyin ve tutuş süresini 45 saniyeye çıkarın. Bir haftalık pratikten sonra duruşunuzun iyileştiğini ve belinizdeki gerginliğin azaldığını fark edeceksiniz. Her tutuş, dünya etrafınızda hareket etse bile omurganızın stabil kalmasını öğretir. Egzersiz 3. Kalça köprüsü tutuşu. Son egzersiz kalçalarınıza, kalça kaslarınıza ve belinize güç kazandıran basit ama güçlü bir hareket olan kalça köprüsü tutuşudur. 60 yaş üstü erkekler için omurga desteğini yeniden inşa etmenin ve kronik gerginliği gidermenin en güvenli yollarından biridir. Doğru yapıldığında bu tek pozisyon vücudunuza yükü kalçalarınız ve sırtınız arasında paylaşmayı öğretir. Böylece omurganın tüm stresi almasına izin vermez. Sırt üstü yatın, dizleriniz bükülü ve ayaklarınız kalça genişliğinde açık olsun. Kollarınızı yanlarınızda avuç içleriniz aşağı bakacak şekilde tutun. Topuklarınızı yere bastırın ve kalçalarınızı yavaşça kaldırın. Böylece vücudunuz omuzlardan dizlere kadar düz bir çizgi oluşturur. Belinizi kamburlaştırmayın, kalça kaslarınızı sıkın ve derin nefes alırken bu pozisyonda 30 ila 45 saniye kalın. Kalça kaslarınız işi devraldıkça belinizin hafiflediğini hissedeceksiniz. Bu tutuş gluteus maximus, hamstringler ve omurga stabilizatörlerini güçlendirir, ağrı ve sertliğe neden olan kas dengesizliklerini düzeltmeye yardımcı olur. Ayrıca çekirdek kaslarınızı harekete geçirir ve kalçalar ile bel omurgası boyunca dolaşımı iyileştirir. Uzun vadeli sırt sağlığı için temeldir. Bu çok zor geliyorsa daha kısa bir tutuşla başlayın veya kalçalarınızı biraz daha alçakta tutun. Daha fazla zorluk için, topuklarınıza daha fazla ağırlık vermek için parmak uçlarınızı hafifçe kaldırın veya 60 saniyeye kadar tutun. Bunu her gün uygulayın ve daha dik durabildiğinizi, daha kolay eğilebildiğinizi ve sizi tutan o donuk ağrı olmadan hareket edebildiğinizi fark edeceksiniz. Kalça köprüsü tutuşu sadece sırtınızı güçlendirmez, size her yaşta güçlü hareket etmek için sağlam bir temel sağlar. Buraya kadar geldiyseniz sırtınız zaten güçleniyor. Her seferinde bir tutuşla.
Şimdi durmayın. Farkı hissediyorsanız beğene tıklayın ve Evde Sağlıklı Erkek'e abone olun. Böylece 60 yaş üstü gerçek erkekler için tasarlanmış omurga kurtarıcı rutinleri size sunmaya devam ettiğimi bileyim. Güçlü, ağrısız bir sırtın temelini yeniden inşa eden 3 basit izometrik tutuşu öğrendiniz. Derin çekirdek stabilitesi için duvar plank, omurga dengesi için kuş köpek ve güç ile destek için kalça köprüsü. Birlikte omurganızı koruyan kasları yeniden uyandırır, duruşu düzeltir ve yeniden sessiz bir özgüvenle hareket etmenizi sağlarlar. Karmaşık antrenmanlara veya ağır makinelere ihtiyacınız yok. Sadece her gün birkaç dakikalık odaklanmış hareketsizlik. 60 yaşından sonra güç daha fazlasını yapmakla ilgili değil, önemli olanı yapmakla ilgilidir. Bu tutuşlar vücudunuza kontrol, dayanıklılık ve gerginlik altında sakinlik öğretir. Ustalığın gerçek işaretleri bunlardır. O yüzden bugün başlayın. Yerinizi koruyun, derin nefes alın ve sırtınızın içeriden güçlendiğini hissedin. Yaşınız gücünüzü tanımlamaz, alışkanlıklarınız tanımlar.